Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Antalya'dayız. Bugün günlerden dürüm. Bugün sizler için en çok yorum ve beğeni alan kebapçılar arasından 3 tanesini seçtik. Adana kebap konseptinde, dürüm konseptinde bugün videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Antalyalılar, Antalya'ya gelenler, canı kebap çekenler Adana'ya gitmek zorunda mı? Adana'ya gitmesi gerekiyor mu? Yoksa burada da Adana kalitesinde dürüm yiyecek mi? Bunları hepsini test edip göreceğiz. Defalarca Adana'ya gitmiş biri olarak bunların size yorumunu denedikten sonra yapacağız. Şöyle aşağıda abone butonuna ücretsiz şekilde tıklarsanız, bir de like atarsanız çok memnun oluruz. Yaptığımız işi desteklemiş olursunuz. Lafı fazla uzatmadan hızlıca bu güzel havada ilk durağımıza geçiyoruz. Bugün Dolce Vita Mamma Mia bir video olacak. Bakalım bizi ne bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. İlk durağımız olan Bir Tat Kebap Dürüm Evi'ne geldik. Burası Muratpaşa'da hemen Güllük Caddesi'nin arka tarafında, Büyük Otopark'ın arka tarafındaki yer. Burası küçük, nezih, salaş bir mekan. Salaş mekanların lezzetini beğenirim. Lafı fazla uzatmadan hemen içeri girelim. Dürümlerimizi sipariş edelim. Sabırsızlanıyorum. Hadi içeri gidelim.
Geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsın usta?
Teşekkürler abi. Siz nasılsınız?
Nasıl keyifler?
Hoş geldiniz. Çok şükür. Siz de iyisiniz.
Sağ olasın. Ustam biz neredeyiz? Önce oradan başlayalım. Bize bir mekanı tarif eder misin?
Antalya Muratpaşa Güllük'teyiz. Güllük Caddesi'nde, Katlı Otopark'ın yan tarafındayız.
Burası Bir Tat Kebap Dürüm Evi.
Bir Tat Dürüm Evi. Evet.
Kaç yıllık işletme burası?
Abi 2007'den beri.
Neredeyse 18 yıl olmuş.
Var var fazla.
Ustam biz açız.
Hoş geldiniz. Ne yapayım abi?
Biz dürüm yiyeceğiz. Biz Adana dürüm konseptimiz bugün dürüm yiyeceğiz sadece.
Soğan acı isteriz.
Ustam soğan acı olsun, ekmek kıpkırmızı olsun. Bize şöyle yapılışını gösterirsen çok memnun oluruz.
Tabii ki.
Ustam Adanaları %100 dana.
Tabii dana.
Kuzu karışımı var mı içerisinde?
Yok abi, sade dana kullanıyorum.
Sadece dana yapıyorsun. Kaç gram et giriyor bir dürüme?
Abi bir dürüme 75 gram diyor.
75 gram et giriyor.
Yani.
Ekmeği orada önce kızartıyorsun.
Diyoruz tabii. Özel sosumuz var abi.
Özel sos da var. Sosta ne var usta?
Abi acı biber. Pul biber.
Acı biber var. İsteğe göre ekleniyor.
Aynen.
Benim ekmek kıpkırmızı olsun usta.
Tamam.
Kırçıklı derler değil mi?
Tamam abi. Evet abi.
He, kırçıklı ekmek. <laughs>
<laughs> Gevrek olsun.
Saat kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor son burası?
Abi servisimiz 11'de başlıyor. 9-9.30'da kapanıyor.
Akşam 9-9.30'a kadar çalışıyorsunuz, devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz yani.
İlk mekanımızda arkadaşlar geldik. Ekmek kıpkırmızı. Özellikle acılı kırmızı ekmek istedik. Sıcacık. Ekmeği sacın üzerinde kızartıyorlar. Şimdi izninizle ilk lokmayı alacağım. Şimdi bir de acı bakalım. Bir de limonlu deneyelim. Bu dürüme 75 gram Adana giriyor arkadaşlar. Eğer isterseniz bunu artırabilirsiniz. Ben daha bol etli yemek istiyorum. Bir standart neyse bugün konseptimizde Adana dürümcüleri geziyoruz ve içinde neyse standart sipariş ediyoruz. Eğer buraya gelirseniz deneyebilirsiniz. Ben limonlu çok beğendim. Adana'ya da bazen limon sıkarım, bazen sıkmam. Çocukluğumuzda seyyar kebapçılarda yediğim kebaba benziyor tadı. Böyle bulgur bulgur. Zırhla yapmıyorlar ama kıyması bulgur bulgur. Yağ oranı falan bence çok iyi. Buraya gelirseniz pişman olmazsınız. Acı değil, gayet tadında. Yani herkese hitap edebilecek seviyede baharat acısı. Ekmeği kıpkırmızı söyledik. Çıtır çıtır bir ekmek. İçerisine salatasını siz istediğiniz gibi ekletebilirsiniz. Bu dürümün fiyatı arkadaşlar 170 lira. 75 gram içerisinde Adana var. Kocaman bir dürüm. Kasım 2025 yılındayız. 170 lira fiyatı var. Gelirseniz lezzetli bir Adana kebabı yiyip yolunuza devam edebileceğiniz bir nokta. Biz afiyetle bunu bitirelim. Bir sonraki noktaya doğru hızlıca geçelim. Evet. Şimdi sıradaki durağımız Kepez'deki Dürüm Aşkı'na geldik. İçeride harika dürümler yapıyorlar. Hemen içeri girelim. Bakalım ne tarz dürümleri var, ne tür hazırlıkları var. Hemen hızlıca içeri girip deniyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, hoş bulduk.
Teşekkürler.
Ustam biz öncelikle neredeyiz? Bize bir adres bilgisi verirsen buraya gelmek isteyen müşteriler nereden gelecek?
Antalya Kepez, Yeni Mahalle, Eski Anadolu reklamın karşı çaprazında.
Burası kaç yıllık bir işletme ustam?
Bu 10 yıllık var burası.
10 yıllık bir işletme.
Evet. 10 yıllık.
Burası dürüm üzerine, kebap üzerine çalışan bir işletme, doğru mu?
Evet. Evet.
Şimdi biz açız. Bugün dürüm konseptli, Adana dürüm konseptli video çekiyoruz.
Evet.
Adana dürüm yiyeceğiz. Bize güzel bir klasik, gelen müşteriye nasıl yapıyorsan bize aynı şekilde.
Aynısından yap.
Güzel bir Adana dürüm, şu ekmeği kıpkırmızı istiyoruz.
Tamam. Ayarlayacağım ben.
Saat kaçla kaç arası açık burası?
Saat 12 ile gece 10, 11 arası açık.
Dürüm fiyatları ne ustam burada ortalama? Yani klasik Adana dürüm mesela ne kadar?
Adana dürüm 180 lira, tavuk şiş dürüm 160 lira. 100 gram.
Kaç gram var bir dürümde? 100 gram.
Tavuk şiş 100 gram, Adana 80 gram.
Adana 80 gram.
Evet.
Ustam eline koluna sağlık. Biz masaya geçelim.
Afiyet olsun. İnşallah.
Evet, geldik oturduk şimdi. Bir sonraki durağımız olan Dürüm Aşkı'ndayız. Burası Kepez'de. Şöyle kıpkırmızı Adana dürüm söyledik. Bugün konseptimiz arkadaşlar Adana dürüm. Bu da ikinci durağımız olan Dürüm Aşkı. Geldik kocaman kıpkırmızı ekmeğe, lezzetli yapılmış bir Adana dürüm. Size afiyetle sizler için ilk ısırığı alıyoruz. Acı biberden atılan bir tane. Burası arkadaşlar büyük, güzel dizayn edilmiş bir dürümcü. Otantik masaları var. Mekan geniş, ferah, güzel. Geldiğinizde rahatlıkla ailenizle oturup yiyebileceğiniz geniş, ferahlıkta güzel bir mekan. Dürümüne gelecek olursak ekmek çıtır çıtır, incecik. İçerisindeki salata mükemmel. Zaten ekmeğin kırmızı olmasını özellikle ben tercih ediyorum. Mükemmel yağlı. Şu Adana'nın yağını ekmeğe basınca şu yağını sarıyor ekmeğe. Mükemmel. Ekmek çok önemli o konuda. Yağını emmesi lazım Adana'nın. Çünkü et dolu dolu her ısırıkta. Mutlaka o Adana etinin lezzetini alıyorsunuz. Ustam fiyatı neydi bu Adana dürümü? 180 lira. Şöyle gelip oturup bir Adana dürümü yerseniz 180 liraya doyup gidersiniz. Gayet de lezzetli bir Adana dürüm. En çok yorum alan dürümcüler içerisinde 3 tanesini sizler için seçtik arkadaşlar. Zaten beğenilmeyen yerler olsa bu kadar yorum ve beğeni alamaz. O yüzden kötü mekanlara gitmiyoruz. Bu geldiğimiz mekanlar da gittiğimiz diğer iyi mekanlar gibi iyi mekanlardan bir tanesi. Biz bunu izninizle afiyetle yiyip bitirelim. Bir sonraki durağımız olan, artık son durağımız olan dürümcüye doğru hızla geçiyoruz. Kayıt. Evet arkadaşlar, bir sonraki durağımız olan Dürümcü Cafer Usta'ya geldik. Burası Muratpaşa Mahallesi. En doğru adreslerden bir tanesi. Şu an Dürümcü Cafer'in önündeyiz. Ustam içeride bizi bekliyor. Hızlıca içeri geçelim. Sıradaki durağımızı sabırsızlıkla bekliyorum. Dolce Vita Mamma Mia. Hemen içeri doğru yürüyelim.
Geldik Dürümcü Cafer Usta'dayız. Yanımızda kim var?
Ali Usta.
Ali Usta. Kolay gelsin. Ali Ustam, şu an biz neredeyiz?
Teşekkür ederim abi.
Öncelikle bir adresimizden başlayalım. Burası neresi?
Abi burası eskiden şurada eski Real vardı.
Evet.
Real'in arkasında ambalajcıların sokağı diye geçer.
Kime sorsalar gösterirler zaten.
Tabi tabi gösterir.
Kaç yıllık mekan burası?
Abi burası 10. yılımıza girdik.
10. yıla girdi.
Aynen.
Konsept dürüm yapıyorsunuz kebap üzerine.
Tabi sadece dürüm değil kebap üzerine de iddialıyız.
İddialısınız. Kaç şubeniz var?
Servis. Bizim şu an iki şubemiz var. Bir tanesi Muratpaşa'da, bir tanesi Konyaaltı Uncalı'da.
Birisi burası, birisi de Konyaaltı'ndaki şubeniz.
Birisi de aynen öyle.
Burası daha eski, daha salaş sevenlerin yeri. Orası biraz daha baba yadigarıya.
Tabi burası baba yadigarı. Babamız da orada.
Babadan sana geçti.
Babadan abime, abimden bana.
Abi sana geçti. Sen üçüncü kuşaksın.
Ben üçüncü kuşağım aynen.
Ustam ne yiyeceğiz? Biz bugün Adana dürüm içerikli konsept çekiyoruz.
Tamam abi bizimki %100 kuzudur.
%100 kuzu yapıyorsunuz.
Tabi esnaflı kıyma yapıyoruz abi. 5 kilo.
%100 kuzu yapan yer kolay kolay denk gelmiyorum.
Tabi. Aynen öyle.
Ustam başlayalım. Bize güzel şöyle bir dürüm hazırla. Bakalım detaylı ne yapacağız?
Şöyle güzel bir tablocu salatası yapayım abi sana.
Onunla başlayalım. Böyle sumak çalışması yapıyorsun.
Tabi sumak.
Bu Adana usulü tablacı salatası mı?
Tabi bu Adana usulü abi.
Adana usulü. Adana'ya kadar Adana kebabı yemeye gitmeye gerek yok değil mi? Adam Adana'daki kebabın lezzetini burada bulabilir mi?
Hiç gerek yok. Bulur.
<laughs>
10 yıldır da müşterilerimiz aynı bu şekilde söylüyor abi.
Söylüyor mu? Saat kaçla kaç arası açık burası?
Abi 11'de servisimiz başlıyor. 8'de burası kapanıyor. İkinci şube de 11'de başlıyor. 10'da kapatıyoruz.
10'da kapatıyorsunuz.
Aynen. Abi burası tamam.
Ustam kıpkırmızı olsun ekmeğimiz. Acılı kıpkırmızı ekmek istiyoruz biz. Beyaz ekmek sevmiyoruz.
Abi öyle gelişi güzel yapmıyoruz biz. Burada emek veriyoruz. Bir işçilik var bu şekilde. Yine güzelce sosluyoruz. Zaten birazdan sacın üzerinde kızarttığım zaman göreceksin. Çıtır çıtır bir Adana yiyeceksin abi.
Sacda da kızartıyorsun.
Aynen. Limon.
Limon sıkılır mı sıkılmaz mı Adana'ya?
Limon sıkılır abi.
Bence de sıkılır.
Abi bizim Antalya'da bir sloganımız var.
Nedir sloganınız ustam?
Bir dürüm mutluluk. Hani böyle insan acıkıyor bir anda geliyor.
Ben şu an mutsuzum. Bunu yersem mutlu olacağım, öyle mi?
Kesinlikle kalpler açacak böyle senin üstünde.
Tamam.
Bunu göreceğiz yani.
Bugün mutlu olmayı istiyorum. <laughs> O yüzden bir deneyelim bunu.
Aynen.
<laughs> Ustam eline koluna sağlık. Biz sabırsızlanıyoruz.
Abi afiyet olsun.
Hemen masaya geçip deneyelim.
Tabii ki de.
Ali ustam teşekkürler.
Rica ederiz.
Arkadaşlar geldik. Dürümcü Cafer Usta'dayız. %100 kuzudan yapılan Adana dürüm. Bu %100 kuzu. Çıtır çıtır ekmek. Sunumumuz bu şekilde. Yanında turşusunu, kırmızı şili biberini, limonu, rokası, ezme salatasıyla böyle bakır tabaklarda servis ediliyor. Dürüm konsepti için, salaş mekan için mükemmel bir sunum. Sabırsızlanıyorum yemeğe. Duman üzerindeyken soğutmadan ilk ısırığı izninizi alıyorum. Bize afiyet olsun. Limon sıkılır mı? Sıkılmaz mı? Ben sıkarım. Ben limon sıkarım. Üzerine de afiyetle yerim. İçerisinde tablacı salatası olmasına rağmen hiç etin tadının önüne geçmemiş. Yani mükemmel bir et tadı var. O etin tadını alıyorsunuz. Ekmeğe bayıldım. Sacda çıtır hale getiriyorlar. Ama dürüm için bence çok ideal bir ekmek. Ne çok kuru ne çok kayış gibi sert bir ekmek. Gayet ideal. Etin tadının önüne hiçbir şey geçmiyor bu dürümde. Bir lokma da izninizi alıyorum. Şöyle zehirden bir tane atalım. Bir ısırık daha. Ama önce limon. Şöyle içini göstereyim. Adanası, salatası, ekmeğiyle tam mükemmel bir uyum içerisinde bu dürüm. Ustam bir de fiyatını alalım ya. Buraya geldiler, böyle bir dürüm ne kadar? Böyle bir servisle. Bu mekanda 10. yıla özel bu dürüm 300 lirayken dürüm ayran bu şekilde alırsanız 200 lira kampanya yapmışlar 10. yıla özel. 31 Aralık'a kadar kampanyaları devam ediyor. Eğer gelirseniz burada 200 liradan hem ayran hem dürüm doyarsınız, yersiniz, yolunuza devam edersiniz. Biz bunu afiyetle bitirelim. Artık son durakta da videomuzu burada sonlandıralım. Biz bugün yedik, doyduk. Bu üçüncü mekanımızdı. Bir sonraki videoda mükemmel lezzetli içeriklerle karşınızda olacağız. Onu kaçırmamak için ücretsiz şekilde şu aşağıda bir abone olun. Bir de şöyle bir like atarsanız bize verdiğimiz emeğin karşılığını almış oluruz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz bunu afiyetle yiyelim. Siz de bir tane sipariş verin ya da yakınsanız gelin burada bu dürümden bir tane yiyin.